Bu videoda Catia yardımıyla mouse çizimini anlatacağım. Öncelikle mouse'un alt kısmının yarım bir şekilde sketch olarak çiziyoruz. Burada mouse'un alt kısmında yaklaşık olarak bu ölçülerde bir sketch atıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken olay, sketch'in yaptığımız sketch'i çizdiğimiz plane üzerinde bu noktalar plane'e çakışık olması lazım. İleride biz bunu simetrik olarak çoğaltacağımız için sıkıntı çıkartmaması için tam bu noktada çizersek kolay olur. İkinci olarak bunun üst kısımlarına, yani mouse'un üst çıkıntılarını yapmak için, yukarı doğru çıkacağı için herhangi bir plane'e değil de bize bu plane'e sketch atıyoruz. Bu plane'de şu an tam olarak buradayım. Şu plane'de. Bu noktaya bir tane şu şekilde bir çıkması lazım. Bir tane sketch atıyoruz. Bunu da normal bir spline'la ya da arc'tan yapalım. Gördüğünüz gibi çizgiyi tam olarak yerinden yakalamadım. Bu çizginin tam şu çizgi birbirine çakışık olması gerekiyor. Bunu sağlamak için bunu silelim. Sketch arc'ı tekrar atalım. Ve yaparken dikkat etmemiz gerekenleri de yapalım. Burada bu noktayı seçip direkt projection yapıyorum. Project 3D elementten. Bunu ileride bana sıkıntı yaratmaması için direkt geometri olarak gösteriyorum. Artık benim construction olarak gösteriyorum.
Ben yine arc deyip rastgele bir arc çiziyorum. Ben arc'ın değerlerini yaklaşık olarak çıkıp üzerine ben kesimleri yapacağım için bu arc'ın fazla da bir önemi yok. Sadece sonradan üzerinden oynamalar yapabiliriz. Buraya bir tane arc çiziyoruz. Bunu çizdikten sonra aynı plane üzerinde tekrar bir sketch atıp bu sefer öbür köşeye aynı adımları izleyerek bir tane daha arc çiziyoruz. Şu an bu sefer construction hala, bunu normal hale getirdim. Buraya da bir arc çizdik. Bundan da sketch'inden çıkıyorum. Son olarak istersek bu ikisini bu çizgi halinde diğer çizim programlarında olduğu gibi sweep'e yakın loft'a benzer bir komutla yapabiliriz. Bu şekilde bir surface yapabiliriz burada. Ama onun yerine ben daha orijinal bir şey istiyorum diyorsanız buraya da bir tane sketch yapıyorum ben. Buradan bu düzlemin şunun tam kesiştiği noktadan tam bu çizgi üzerinden geçmesi gerekiyor benim sketch'im. Tam bu kesiştiği noktadan bana bir sketch başlatacağım, arc başlatacağım. Bunun için de şu çizgiyi seçip bu 3D projection'ın altından Intersect 3D element var. Seçtiğimin 3D olarak şeysini kesitini atıyor. Bunu direkt buraya nokta olarak kestiği noktayı bana şey yaptı. Bunu direkt construction yapıyorum. Bana diğer çizimlerde sıkıntı yaratmasın diye. Yine arc, yani arc oluşturduğum zaman buradan istediğim yere yapalım. Yine bu sketch'ten çıktım. Elimde 3 tane sketch oluştu. Bu sketch'leri yaptıktan sonra Surface komutlarından şu an çizimde Surface kısmındayız. Surface komutlarından Multi Selection Surface Select. Multi Selection Surface. Multi Selection Surface'i seçip burada Spline bu ve takip edeceği partlar değil dedi. Selection kısmına gelmem gerekiyor. Selection bu. Bu. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey okların aynı yönde olması. Preview dediğimizde zaten surface oluşturacak. Bir yerde hata verdi ama mouse'un yaklaşık olarak şu alt kısmından şuralarını oluşturuyoruz. Dediğimde bana zaten bunları atacak. Bu şekilde surface oluşturdum. İlk kısımda böyle bir surface oluşturuyoruz.